Trafik kazaları da son bulur diyelim ve sözü size bırakalım.
Mecliste kabul edilen yasayla birlikte İş Sağlığı ve İş Güvenliği Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan Kişisel Koruyucu Donanım Laboratuvarı faaliyete geçti. İşçilerin kullandıkları koruma malzemelerinin güvenilirliği burada test ediliyor. A Haber muhabiri Nurgül Gültekin konuyu İşgüm Genel Müdürü Kasım Özer'le konuşuyor.
Can Okanar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ait İş Sağlığı ve Güvenilirliği Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Bir laboratuvardayız. Bu laboratuvar çok özel bir laboratuvar. Çünkü işçilerin sağlığı artık bu laboratuvardan sorulacak. İşçilerin kişisel emniyetini sağlayacak emniyet kemeri, eldiven gibi kişisel koruyucuların testi bu laboratuvarlarda yapılacak. Artık üretici firmalarla bu testler sınırlı kalmayacak. Son sözü bakanlık söyleyecek. Peki daha fazla ayrıntı neler? İşte bu sorunun cevabı için İş Sağlığı Genel Müdürü Kasım Özer Bey yanımızda. Efendim, özelliklerini öncelikle sizden alalım.
Bu laboratuvarımız bizim AB projesi kapsamında hem AB kredisi hem de ülkemizin milli katkısıyla meydana getirilen bir laboratuvar. Temel hedefimiz çalışma hayatında kullanılan kişisel koruyucu donanım dediğimiz tepeden tırnağa kişiyi koruyacak olan cihazların testlerini yapıyoruz. Uygunluk testlerini. Yani
Bir de sanırım Türkiye'de ve Avrupa'da bir ilk bu.
Türkiye'de ilk, evet, Avrupa'da buna benzer bir Almanya'da var. Biraz daha büyük belki ölçek olarak ama aynı fonksiyonları yapıyor. Türkiye'de ilk defa biz burada kurduk ve burada çalışacak bu laboratuvarımız.
Neler yapacak bakanlık peki?
Bizim çalışma hayatında dediğim gibi kişileri korumaya dönük olan cihazların, koruyucu cihazların burada kontrol ediyoruz. Mesela emniyet kemeri sağlam mıdır, değil midir? Kullanılabilir mi, güvenilir mi? Burada test ediyoruz.
O zaman hep birlikte test edelim. Sizden de şöyle müsaade isteyelim. Hemen burada ne olacak, neler göstereceğiz izleyicilerim?
Kemerin yüksekten düşme test o uygulamasını yapacağız. Yani bir emniyet kemerini bir makete bağlıyoruz. 100 kilo ağırlığında bir maket yukarıdan serbest düşmeye bırakıldı. Bu testin sonunda bakıyoruz emniyet kemerlerinde, bağlantı noktalarında, diğer koşum takım dediğimiz sistemde bir bozulma, bir gevşeme, yıpranma, deformasyon var mı? Birinci testimiz bu. Bir başka testimizde çekme deneyi dediğimiz deneyimiz var. O da
Evet, aslında bu kısmını isterseniz uzmanımızdan dinleyelim.
Yine evet,
Evet, burada bu aşamada artık neler yapılıyor sizden dinleyelim.
Burada bağlantı ipimiz var. Aynı zamanda tam vücut kuşağımız, toplanır çekilebilir tipte düşme önleyicimiz, enerji emici ve çalışma konumlandırma kemerimiz var. Biz bu laboratuvarımızda bu gördüğünüz KKD'leri test edebiliyoruz.
Peki hemen yan tarafa geçelim. Yan tarafta da sanırım emniyet kemerinin testi güvenilirliği yapılıyor. Tamam.
kemerlerinde olabilir. Diğer yedek kullanılan halatlar da olabilir. Burada çekme testi de yapıyoruz. Çekme deneyleri yapıyoruz. Bu halat iki ucundan bağlanıyor ve belli bir gerilime maruz bırakılıyor. Bu gerilim esnasında halatta bir açılma, bir deformasyon, bir bozulma var mı? Buna bakıyoruz. Bu deney yapacak mıyız? Evet, buyurun.
Peki piyasadan nasıl yapılıyor? Üretilenler geri çekiliyor mu? Testler şimdilik ne aşamada?
Bizim Piyasa Denetim Gözetim Daire Başkanlığımız var ve 4700 sayılı kanuna göre de bu yetki genel müdürlüğümüzde. Piyasada kullanılan kişi koruyucu donanımların biz uygunluğunu denetliyoruz. Gerek ithal edilen, gerekse üretilen. Piyasa denetim gözetim elemanlarımız bütün sahayı gezerek orada şüphelendikleri bir KKD dediğimiz kişisel koruyucu donanım getiriyorlar, burada test ediyoruz. Uygun değilse veya o koruyucu donanımın Türkçe kullanım kılavuzu yoksa, CE belgesi yoksa bir ikaz ediyoruz. Firmayı çağırıyoruz, diyoruz ki bakın bu cihazınızda şu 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 eksikler var bu koruyucu donanımızda. İkinci defada firmaya idari para cezası veriyoruz. Eğer hakikaten çok uygunsuz ise, çok kısa sürede giderilemeyecekse piyasadan toplattırıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için, ağzınıza sağlık diyoruz ve inşallah başarılı olur.
Biz teşekkür ederiz.
Evet Can Okanar, laboratuvar sadece bununla sınırlı değil, elbette baretlerin testi de var burada. Birçok test burada yapılıyor. İşçilerin sağlığı artık emin ellerde diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.